Küçük Pembe Sabun. Elif adında küçük bir kız varmış. Bir gün annesi Elif'e ellerini yıkasın diye küçük ve çok güzel kokan pembe bir sabun almış. Elif çok mutlu olmuş ve her yemekten önce ve sonra ellerini küçük pembe sabunla yıkarmış. Küçük pembe sabun da bu durumdan çok mutluymuş. Küçük kızın ellerinin arasında köpükler saçar, etrafı güzel kokular yayarmış. Bir süre sonra Elif banyoya uğramaz olmuş. Küçük pembe sabun bu duruma çok üzülüyormuş. Elif kokusunu duysun diye daha güzel kokular yaymış ama Elif bunları fark etmemiş bile. Yemeğe oturmadan önce annesi uyarınca hızla banyoya koşarak ellerini suyla yıkayıp masaya dönüyormuş. Bir gün Elif banyoya gelip yine küçük pembe sabunu hiç dokunmayınca küçük pembe sabun hıçkıra hıçkıra ağlamaya başlamış. Elif çok şaşırmış sabunu ağlarken görünce ve "Neyin var küçük pembe sabun?" diye sormuş. Küçük pembe sabuna başlamış anlatmaya. Annem beni sen ellerini yıka diye satın almıştı. Sen ilk günlerde benimle oyunlar oynuyor, köpükler çıkarıyordun. Ama artık benimle ellerini çıkamıyorsun diye ağlamaya devam etmiş. Elif buna çok üzülmüş ve küçük pembe sabunu eline alıp eskisi gibi onunla köpükler çıkarıp ellerini yıkamış. O günden sonra küçük pembe sabunu ziyaret edip ellerini yıkamayı hiç unutmamış. Kızın adı neymiş? Annesi Elif'e ne almış? Sabun ne renkmiş? Elif pembe sabunu ne zamanlar kullanırmış? Küçük pembe sabun neden üzülmüş? Annesi uyarınca Elif elini nasıl yıkıyormuş? Elif küçük pembe sabunu kullanmayınca sabun ne yapmış? Elif niye üzülmüş? Daha sonra Elif nasıl davranmış? Siz ellerinizi nasıl yıkıyorsunuz? Ellerimizi yıkamazsak neler olabilir? Bu soruları da sizler cevaplayın. Hikayemizi beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere.